Merhaba arkadaşlar, Karamanoğlu Mehmet Bey'in türbesine geldik. Ermenek'e bir otuz kırk kilometre yukarıda, Balgusan köyü içerisinde. Karamanoğlu Mehmet Bey'in türbesi, şu şekilde ilerleyelim bakalım. Evet, burada aynı zamanda rahmetli Fikret Ünlü, eski Karaman milletvekilinin kabri de burada. Onu da buraya defnetmişler. Bundan sonra mecliste, çarşıda, divanda Türkçeden başka hiçbir dil kullanılmayacaktır diye söyleyen Karamanoğlu Mehmet Bey. Türbesi bu şekilde. Taş yapı. İçerisine bakalım. Burada üç beş tane mezar var. Karamanoğlu Mahmut Bey, Karamanoğlu Mehmet Bey, Karaman Bey, babaları da burada yatıyor. Karaman Bey'in hanımı, Karamanoğlu Mahmut Bey'in hanımı. Hepsi burada yatıyorlar. Bu şekilde güzel bir tane kabristan yapılmış.